Bugün e, kaçıncı videoyu çekiyoruz? Bugün beşinci videomu çekiyorum. Ee, ve bugün çok değişik bir video oyunu yok. Story'den indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok oyunum var. Bugün Was Zombie oynuyoruz. Arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu oyun değil. Çok eski değil ama çok güzel bir oyun.
Tek bir lokmayı bile ziyan etmemeyi öğretmişti bize. Arta kalanı yarına ayırmayı, sadece yetecek kadarını masaya koymayı unuttuk. Bir lokma ekmeğe kıyamazken milyonlarca ekmeği çöpe atıyorduk.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Sofrada kalan ekmek, ertesi gün çorbaya, köfteye katkı olurdu mesela.
Başladık. Gördüğünüz gibi bastığınızda böyle bir görüntü çıkıyor.
Bize öğretilenleri her lokmanın ardındaki emeği unutmuştuk ama artık hatırlıyoruz.
Böyle bir görüntü çıktı. Şimdi buradaki arkadaşlar şey buraya kadar dolunca
Bugünler geçip tekrar kalabalık sofralara oturduğumuzda ziyan etmememiz gerektiğini biliyoruz.
oyuna başlıyoruz.
Keyri'nin onuncu yılında dolu tabaklara sahip çıkmak sizden, boş tabakları tertemiz bırakmak bizden.
Bilmeyenler için oyun Play Store'den indiriliyor.
Fairy, Gıda Kurtarma Derneği işbirliğiyle kurtarılan gıdaları ihtiyaç sahipleriyle buluşturuyor, gıdaları ziyan etmiyor.
Bilgisayar oyunu da değil. Şu an tabletten, telefondan oynayabilirsiniz. İsmi Was Zombie.
Geleceğimiz hiçbir şeyi boşa harcamayalım.
Böyle bir oyun.
Annenin sende en çok iz bırakan sözü hangisi?
Açıklama kısmında ol açıklama kısmında indirebilirsiniz.
Annenin sende en çok iz bırakan özelliği? Durduk yere hiç olmadık zamanda birden sarımsak.
Mutfakta yemek yaparken dans ediyor.
Annene bir anneler günü mesajı vermek ister misin?
Anne, ben seni çok seviyorum.
Arkadaşlar Plus açıklama kısmında var.
Kocaman öpüyorum onu, onu çok seviyorum. Canım anneciğim, anneler günü kutlu olsun, seni çok seviyorum.
Arkadaşlar bu oyun böyle arkadaşlar, bunlar karton.
Annenizin kalbinizde iz bırakan bir sözünü mesajınızı videoya çekip bize gönderin.
Bunlar şu an böyle karton.
Annenize bir sürpriz yapın.
Biz de arkadaşlar zombi koyacağız buraya.
Anneler Günü kutlaması. Pınar Hepsiburada sosyal medya hesaplarında yayınlıyor.
Ve arkadaşlar çiçekleri arkadaşlar böyle aldıkça kral zombilere gidiyoruz. İşte arkadaşlar bu zombi ne işe yarıyor derseniz bu koşucu böyle. Böyle koşturuyor. Koşturuyor bu o kadar arkadaşlar. Bu zombinin özelliği bu. Ama arkadaşlar çok hızlı yiyor.
Her mevsim doğumunda soğanlar.
Gördüğünüz gibi bakın. Çok hızlı.
Onlardan cacık yok. Ama bebeğinizin bağışıklığı güçlüyse endişelenmeye gerek yok.
Arkadaşlar bunun zırhı kırıldı mı?
Aptamil Çocuk Beyaz Süt Bebek, Avrupa patentli tek probiyotik karışımı sayesinde bebeğinizin bağışıklığını destekler.
Bu zombinin zırhı kırıldı mı sadece kafası. Yani kafası kırılıyor.
Bağışıklığı desteklensin, içiniz rahat.
Öldük arkadaşlar.
Bugünlerde evdeyiz.
Bir daha başlayalım.
Bebeklerimizle baş başayız. Bir de tabii sorularla. Mesela doğumla ilgili kaygılarımla nasıl baş edebilirim?
Bir daha başladık.
Çocuğumun bu dönemi sağlıklı geçirmesi için neler yapabilirim? Bir anne olarak bu süreçte nasıl güçlü kalabilirim?
Buraya bunu koyalım da.
Aklınızdaki sorular için uzman görüşleri Molfix Yol Arkadaşım destek hattında. Biz de hattımızı arayalım.
Ya da WhatsApp üzerinden mesaj yazarak uzmanlarımızın içeriklerinden faydalanabilir, sorularınızı bırakabilirsiniz. Bu günleri hep birlikte aşacağız. Tüm Anneler Günü kutlu olsun.
Arkadaşlar geliyorlar. Evet, al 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 al. Al, evet kral buraya.
Eğitici kartları biliyorsunuzdur.
Bu buraya.
Ama böylesini daha önce hiç görmedim. Telefonu veya tabletimizi tutuyoruz ve onlarca animasyon. Hem eğitici hem öğretici. <laughs> İnanılmaz bir eğitim seti. Harika, çok eğlenceli. Böylesi ilk defa yapıldı. Kral Şakir'den muhteşem eğitici kartlar tüm satış noktalarında. Üstelik poster ve sticker hediye.
Arkadaşlar duramıyor şu an.
Tişörtün rengi gerçekten beyaz mı? E tabii. Gelin kar beyazıyla karşılaştıralım. Aa, farkı görüyorsunuz. Beyazlar zamanla nasıl da sararıyor. Yeni Vanish Oxy Action kristal beyazın gücünü biriktirdi.
Of arkadaşlar ya. Çok iyi oldu bu.
Çünkü içinde milyonlarca oksijen balonu.
Bu modu açtım, çok iyi oldu arkadaşlar.
Gözeneklerdeki leke artıklarını bile çıkarır.
Vay be, ne büyük bir kral.
Beyazlığına kavuşturur. Yeni Vanish Oxy Action kristal beyaz.
Arkadaşlar bu oyunlar benden sorulur yani. Bu Vas Zombi oyunları benden sorulur.
Oynayamadığı bir oyun olursa alacak garanti.
Güzel oynuyorum.
Monster Notebook. Oyun bilgisayarı.
Reklam çıkmasından arkadaşlar hoşlanmıyorum.
Mis gibi bir haberimiz var. Danone sütlü atıştırmalıklar Milli Eğitim Bakanlığı'nın kantin kriterlerine uygun olarak el değmeden üretiliyor. Mis gibi meyvelerle sütlü ve lezzetli. Evde abur cubur yerine Danone yemeli.
Ninjago'dan yenilikler. Üç, üç, başlasın. Kiber Ejderha.
Çok güzel koruma yapmış adamlar bu sefer.
Makinem yine kirlenmiş. Yoruldum artık.
Bir yılda makinenizde işte bu kadar kir birikir. Bunu engelleyebilirsiniz. Her yıkamada karbon kullanın. Formülündeki kir önleyici aktifler kiri ve kireci engeller. Temiz makine, temiz çamaşırlar.
Ben de bir anneyim. Şarkılarımla insanlara dokunurken şimdi de dünyanın en hassas varlığına saf ve temiz bir şekilde dokunuyorum. Çünkü ben de B B'yi yeni doğan ıslak pamuk mendil kullanıyorum.
Arkadaşlar ya bu oyun çok güzel. Play Store'dan indirebilirsiniz Vas Zombie.
Animasyon filmleri gibi Türkçe.
Dediğim gibi ismi Vas Zombie. O güzel oyun.
Sünger Bob Kare Pantolon, Oyuncak Hikayesi dört ve çok daha fazlası ilk üç ay ayda sadece on dokuz lira. Üstelik ilk üç ay tüm film ve dizi kanalları hediye.
Tüm bebeklerin anneleriyle beraber olacağı günler çok yakın. Anneler Günü kutlu olsun.
Vitabiyotik, dört on yaş arası çocuklar için Welch'de, on üç on dokuz yaş arası gençler için de Welch'in ile Welch'i Vitabiyotik ürün bilim ve birlikte Türkiye'de.
Arkadaşlar evet kazandık. Gördüğünüz gibi güzel bir oyun kazandık.
Number one vitamin company.
Yeah.
Benim balık yağı tercihim Easy Fish Oil.
Benden sorulur bu oyunlar dediğim gibi.
Çocuklarıma güvenle veriyorum. Tek tek paketlendiği özel ambalajında her yere taşınabiliyor.
Nereye girsek, buraya girdiğimizde arkadaşlar bunlar çıkıyor.
Açılana kadar oksijenle temas etmiyor.
Ama arkadaşlar zombilerin kafasında bezelye oluyor.
Easy Fish Oil çiğnenebilir jel forma sahip. Şekil ilavesiz kolayca kullanılıyor.
Bunda çok güzel. Bakın.
Easy Fish Oil Norveç'ten gelen patent ürünü.
Dediğim gibi çok güzel bir oyun.
Annem, tabii ki araştırıyorum. Easy Fish Oil kullanan her on anneden dokuzu beni çiğneniyor.
Şu an arkadaşlar bir şey yapamayız. Çünkü açılmıyor bunlar pek.
Şimdi Easy Fish Oil'ın yetişkin formu da var.
Hop.
Bardaklar leke içinde ve ıslak. Evde de uğrayıp kurlayacağız artık.
Bu işin uzmanı var.
Deterjan mı?
Deterjan tek başına yetmiyor. Finish parlatıcı tabii. Finish parlatıcının sadece bir damlası bile bulaşıklarınızın kuru ve lekesiz olması için yeter.
Bardaklarım.
Ramazan'da da çiçek gibi sofralar için Finish parlatıcı.
Makine kokuyor. Bulaşık temizlikler mi?
Neden sen temizleyelim?
Kim temizleyeceksin?
Bu işin uzmanı var. Finish makine temizleyici. Steril profili temiz bulaşıklar için Finish makine temizleyici. Cartoon Network Sinema Kulübü'nde Adventure Time filmleriyle maceraya hazır olun.
Arkadaşlar dediğim gibi hızlı kırıyorlar her şeyi.
O diyarına neler oldu? Vay canına. Gördüklerin nedir bana söyler misin? Finn ve arkadaşlarıyla denize açılın.
Bir eti yemedi arkadaşlar.
Tüm insanlar nereye gitti? Cevaplar adalarda mı?
Evet arkadaşlar.
Macera Cartoon Network Sinema Kulübü'nde.
Evet yedi. yedi gördüğünüz gibi.
Sinema Kulübü hafta sonu on ve dörtte Cartoon Network'te.
Orayı kır.
Anneler Günü özel kuşağı devam ediyor.
Yumuşak Finish Toast Yok, yaz servisini sunar.
What Big Mac. Arkadaşlar bütün bedelliler gördüğünüz gibi orada böyle kalıyor.
Bir, iki, üç. Neymiş? Her oyuncuya bir altın ver.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hayda.
Bugünlük videomuz başladı.
Koluma falan çarpmadı. Bir gelmişti Necati.
Bugün arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.